Efendim merhaba. Nasılsın, iyi misin? Allah iyilik versin, sağ olasın. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Allah iyilik versin, sağ olun. Merhaba.
Gel gel. Şey, burada açılabilir. Gel.
Zeynep sen şey yap.
Hacı abi ben onlardan şey ver. İkişer üçer tane ver.
2024 yılının ilk orucunu, Ramazan, mübarek Ramazan-ı Şerif ayının ilk orucunu ilimize bağlı Geçit Köyü'nde açtık. Geçit Köyü ve köylülerinin uzun yıllardır devam ettirdiği yoldan geçen herkese iftar verdikleri programa dahil olduk bugün. Davet ettiler, Allah razı olsun. Bugün gördük ki yine her yıl olduğu gibi Bayburt'tan, Samsun'dan, değişik yerlerden geçen, ilimizden geçen insanlarımız burada oruçlarını açtılar. Hep beraber olduk. Misafirperverliklerini burada beraber hissettik. Ramazan-ı Şerif ayının ilk orucunda burada beraber köylülerimizle, yolcularımızla beraber açmaktan mutluyuz. Allah kabul etsin.
Şey yapıyorsunuz.
Tatlıları çıkarsak, tatlıları
Tatları masada koyacağız. Masada, tamam masada koyacağız. Sen onlar ben şeye, niye abi? Gel. Tamam. Adem oradan bir tane daha tabak versene.
Ben denk geldim öyle. Çok da güzel, çok hoşuma gitti. Gerçekten yani köylülerin sıcak davranışı, bir de Sayın Valimize denk geldik. Gümüşhane Sayın Valimize. Bunun da sıcak yakınlığı çok hoşuma gitti. Ben de Samsun Çarşambalıyım. Biz de devamlı haftada bir geçiyoruz. Artık denk gelirsek biz de buralıyız artık, öyle diyeyim. Yıllardır devam eden burada bir Ramazan etkinliği, iftar çok güzel. Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Abi gel götürmez. Dengesiz oluyor.
Abi bunu buraya koydum birazdan.
Tamam, al.
Gel gel.
فصام لغد نويت من شر ظلم تغفر ما قدمت وما أخرت. لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. أطعمنا الله من ضال.